Herkese merhabalar. Bir son dakika bilgisiyle karşınızdayım. Çok, çok önemli bir son dakika bilgisi. Emekliye refah payı var mı yok mu? Şimdi bu bilgiyi paylaşacağız sizlerle. Çünkü büyük bir sabırsızlıkla hepimiz işte bir refah payı olacak mı? Seyyanen zam olacak mı? Aylardır, aylardır konuşuyoruz ve bekliyoruz. Çünkü sabrımız tükendi, bıçak kemiğe dayandı. Şimdi emeklilere bir refah payının şu an için olmaması gündemde. Bunun bilgisini aktaracağım. Neden gündemde, neden refah payı verilmeyecek? Aslında bugün kabine toplantısı çok önemliydi diyorum. Henüz açıklanmadı. Resmi bir açıklama yok. Kabine toplantısı olacak mı, olmayacak mı? Kabine toplantısı olmazsa eğer zaten işte bir refah payının Ocak ayına, Ocak maaşlarına yansıması çok zor gibi görünüyor ama bunun dışında bir başka bilgiyle bunu teyit edeceğiz aslında. Sizlere aktaracağız. İletişim uzmanımız Bülent Boğa bu bilgiyi nereden aldığını, nasıl aldığını şimdi detaylı bir şekilde bizimle paylaşıyor. Ocak ayına, Ocak ayı maaşlarına refah payı yok mu Bülent Bey?
Bugün itibariyle, şu saat itibariyle refah payı henüz maaşlara uygulanmamış görünüyor. Bu bilgiyi de nasıl teyit ediyoruz? Bankalardan, bankaların genel müdürlüklerinden. Henüz bankalara SGK tarafından %37.57'nin haricinde şudur budur gibi datalarına ek bir düzenleme gelmiş değil.
Yani bankalar şu anda artık emekli maaşlarını data olarak verileri girmeye başladılar. Yani Ocak ayında ödenecek maaşları girmeye başladılar ve bu maaşları şu an itibariyle sadece ve sadece enflasyon farkı üzerinden giriyorlar. Yani 37,52 zamla artışla giriyorlar. Dolayısıyla bu Ocak ayı maaşları bankalara girilmeye başlandığına göre refah payının olmama ihtimali var demektir. Yani yetişmeme, Ocak maaşlarına yetişmeme ihtimali var. Eğer bugün kabine olursa, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklarsa yetişir mi peki?
Yani şimdi istenildiği zaman bir günde yine yetiştirirler. Yani hatırlıyorsan çalışan emeklilere yönelik 5.000 liranın ikramiyesi de önümüzdeki aya mı kaldı vesaire deniliyordu. 2 gün içerisinde Çalışma Bakanı biz hazırlıklarımızı yaptık. Meclisten geçer geçmez 2 gün içerisinde hesaplara yatıracağız demişti.
Evet.
Nitekim öyle oldu. Geçtiğimiz ay tamamlanmadan yatırıldı. Şimdi bunun için %37.57 enflasyon farkını şu anda banka dataları giriyor.
57.
Yani ekstra bir data çalışması yapılmıyor. Şimdi biz bunu kaynaklardan edindiğimiz bilgilere göre son durum bu.
Evet.
Ama akşama bir anda değişirse bu datalar yine değişebilir ama şu anda refah payı yok gibi giriliyor.
Evet. Bir de şu,
Emekli maaşları. Yani hangi bankadan emekli maaşınızı alacaksanız şu anda o banka datasını 37.57 üzerinden değerlendiriyor.
Bugün eğer işte diyorum ya resmi bir açıklama yok. Normalde geçen hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programında kabine toplantısı vardı. Bu kabine toplantısından sonra emeklilere bir refah payını en azından açıklamasını bekliyorduk. Ancak hala şu saat itibariyle kabine toplantısıyla ilgili bir açıklama yok. Olacak mı, olmayacak mı? Tabii son derece kafaları karıştıran bir de can sıkan bir durum aslında. Biz aylardır, Bülent Bey aylardır, 8 aydır, 9 aydır belki yaklaşık zamlarla ilgili, artışlarla ilgili şunu söylüyor. Bakın bu zam dönemi farklı bir dönem olacak ve işte refah payı, seyyanen zam seçim dönemine sarkıtılıp yansıtılacak. Seçim döneminde alınacak. Bu durumda dediğiniz takvime geliyor aslında.
Ya evet, biz hep bir A planı ve B planından, hatta belki de bir C planı bile gelebilirden bahsettik. Emekliye yönelik. Neydi o A planında en çok savunduğumuz şey? Ocak 3 enflasyon açıklanır açıklanmaz ki bugüne kadar hep 3 Ocak itibariyle emekli maaşları açıklandı.
Belli oldu, evet.
Belli oldu. <coughs> Hani refah payı da verilecekse açıklandı. Ne olacağı yapılandırıldı. Fakat ilk defa şu anda bir belirsizlik var ve hala Cumhurbaşkanı'ndan bir açıklama gelmiş değil.
Hala, evet.
Dolayısıyla biz bu seçeneği varsayarak, yani yine 3 Ocak itibariyle hemen açıklanacağını düşünerek ki aldığımız bilgiler de bu yönde, refah payıyla birlikte en düşük emekli maaşlarına bir artış getirileceğini hep öngörmüştük.
Hı hı. Evet.
Ama ısrarla da B planı ve C planında asıl zamların veya emekliye yönelik asıl stratejinin seçime en yakın zamanda yapılacağını, 15 Ocak'tan sonraki Şubat ayı içerisinde bunların geliştirilip yapılandırılacağını sürekli vurguladım.
Evet.
Şimdi bu durumda ne olabilir?
Evet.
Yine evet, şu an refah payı yok görüntüsünde. Ama Cumhurbaşkanı'ndan da bir ek zam tabii ki hala bekleme içerisinde. Şu an bu durumu baskılar belirleyecek.
Hı hı.
Yani nasıl ki çalışmayan emekliye verildi, çalışan emekliye, en son örnek üzerinden gidelim.
Evet.
Hani o daha önceki EYT'lilerin yaptığı baskıyı saymıyorum.
Evet.
Onun üzerinden bir yıl geçti. Zaman ne çabuk da geçmiş. Ama çok değil, daha bir yıl önce EYT baskısıyla EYT yasası çıkarıldı. Eksik de olsa. Şimdi de en son örneğimiz çalışan emeklilerle çalışmayan emekliler arasındaki 5.000 lira ikramiye olayı çalışan emeklilerin büyük tepkisiyle beraber onların da almasına neden oldu.
Tepkiyle.
Şimdi bu refah payını acilen yapması için büyük bir baskı oluşturulabilir.
Ocağa yetişmesi için.
Evet, ocağa yetişmesi için. Yani hala yetişme şansı var. Yani meclisi toplarsınız olağanüstü, alırsınız kanun yetkisi kararını, bir günde çıkarırsınız, resmi gazetede yayınlanır ve yetiştirirsiniz.
Bir günde çıkarırsınız. Evet.
15'inde bile olsa yetiştirirsiniz yani.
İşte o yüzden bugün kabine önemli.
Ama hani tabii datalar vesaire, evet.
Tabii.
Şimdi normalde bugün kabine yapılacaktı. Öyle biliyoruz. Hala yapılacağı yönünde fikirler var, görüler var. Ama şunu unutmayalım. İstanbul Büyükşehir ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayları dün açıklandı.
Evet.
İstanbul'da Murat Kurum,
Turgut Altınok Ankara.
Ankara'da da Turgut Altınok AK Parti'nin belediye başkan adayları olarak sunuldu. Şimdi bunun etkileri gözlemleniyor. AK Parti etki analizini çok iyi yaparak ilerleyen ve etki analizleriyle kararlarını alan bir parti.
Hı hı.
Erdoğan yani.
Tabii.
Erdoğan etki analizleri ve anketler olmadan hareket etmiyor. Dolayısıyla şimdi bu etki analizleri bakılıyor, değerlendiriliyor. Murat Kurum'un etkisinin nasıl olacağını gözlemleyip ona desteklere başlayacaklar.
Evet.
Yani bir anda hani bir gündem varken aynı gündemin içerisinde ikinci gündem yaratılmaz. Ama üzerinden 24 saat çok siyasette uzun bir zaman.
Uzun bir süre.
Dün o gündem bugüne kadar yansıdı, yaşatılıyor. Bütün haberlerde yerini aldı, bütün sosyal medyada yerini aldı. Ama alır ve geçer gider. Çünkü ekonomi, halkın cüzdanını yakan, mutfağını yakan ekonomi çok büyük sorun.
Yani tabii. Ya şimdi iki alternatif var gibi gözüküyor aslında şu durumda, şu noktada. Ya bugün kabine toplantısı yapılır, Cumhurbaşkanı Erdoğan %50'yi açıklar ve bu Ocak maaşlarına yansır. Ya da bizim bir aldığımız bilgi doğrultusunda bugün kabine toplantısı olmaz, Cumhurbaşkanı hiçbir şey açıklamaz, Ocak ayına hiçbir şey yansımaz, enflasyon farkı dışında hiçbir şey yansımaz. Şubat ayında da emeklilere bir seyyanen zam yapılır sadece. Ya da seyyanen zam artı refah payı verilir sadece ama Şubat ayında gibi gözüküyor. Şu anda olacak olan bu gibi gözüküyor.
Şimdi A planını yok sayıp bir anda güçlü bir seyyanen zamla sahaya çıkıp biz emekliye seyyanen zammı yaptık, her şeyi düzenledik. Primi yüksek olan işte yüksek alacak, en düşük emekli maaşı alanlar da şu seviyelerde seyyanen artışlar alacak. Artı üzerine zaten %37.57'nizi de aldınız deyip bir anda kampanya buna dönüşebilir.
Evet. Bakalım göreceğiz tabii hani.
Yani hani ne en düşük emekli maaşına artış ne refah payı olmadan bir anda bir seyyanen artışla, bütün kök maaşlara yapılacak bir seyyanen artışla bütün bir hava değiştirilebilir. Ki bu da çok önemli bir seçenek.
Tabii tabii.
Yani bunun da hani ne zaman çıkacak <clears throat> derseniz Ocak ayına adaylarla vesaireyle işte bu Can Atalay mevzusuyla
Geçirip.
geçip 15-20'sine kadar bu gündemi götürüp CHP'nin de tüm adaylarını açıklamasıyla AK Parti de bütün adaylarını 15 Ocak'ta açıklayacak. Bütün diğer il ve ilçelerde. Dolayısıyla bunlar netleştikten sonra da asıl emekli ve vatandaşa yönelik yapılandırmaların müjdeleri de verilmeye başlanır.
Evet.
Çünkü vatandaşın hafızasına güveniyorlar. Nasıl güveniyorlar?
<laughs>
Çünkü çabuk unutuyoruz.
Evet.
Çabuk unutan bir hafıza olduğunu iktidar da muhalefet de bildiği için ne iktidar şu an emekliye yönelik çok aciliyetle bir hamle yapma gereği duymuyor.
ne de muhalefet çıkıp ya kardeşim hani Can Atalay tabii ki çok önemli bir konu ama emeklilere yönelik bir olağanüstü toplantı kararı aldırsaydı muhalefet ne kadar artı alacağını göremiyor şu anda.
Evet, tamamen gündem farklı.
Alıştıkları işte vatandaşın hafızası olayından dolayı hiç ona bakmıyorlar ama bu sefer böyle olacağını düşünmüyorum.
Evet. Hayırlısı, çok yakın bir zamanda göreceğiz. Biz gelişmeleri takip ediyoruz. Önemli bilgileri sizlerle hemen anında paylaşıyoruz. ETV Türkiye'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hafta içi her gün saat 16'da canlı yayında daha detaylı bir şekilde aktarıp değerlendiriyoruz. Takipte kalın.